Merhaba sevgili dostlar. Sinan kardeşim gelmiş, bir türkü söyleyeyim dedim. Ağrıdağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrıdağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, dilo dilo, diyar diyar dolaşsam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolaşsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, bu bendeki aşk değil, cano cano diyar diyar dolansam, bu bendeki aşk değil, cano cano diyar diyar dolansam.
Can. Dolaşsam. Aha. Can.
Oy ben nidem nasıl edem, başım alıp nere gidem? Oy ben nidem baş nere gidem, başım alıp nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Bu türküye hiç çalışmadım, kısa zamanda söyledim.
Aynen, ağzına sağlık Cemil amca.
Teşekkürler dostlar.
Ağzına sağlık Cemil amca.